Bizim hotbarımızın üstünde bir şey var bak. Bir gülücük var. Vurma işte.
Şu an gülücük gitti bende.
Depresyona sokacağım beni.
Ben de şu an böyle kızgın böyle ya da şey böyle cool takılmaya çalışan biri vibe olan bir fotoğraf var. Ama mutluyum şu an.
Bak ben şu an mesela depresyona girmeye başladım. Benim depresyonumu ne düzeltiyor söyleyeyim.
Niye? Niye salak mısın?
Ne alakası var lan?
Ne bileyim öyle diyesim geldi.
Peki neden benim depresyonum düştü? Hüseyin bana vurdu.
Sana sen sinirlenmen gerekmiyor mu?
Bu ne lan?
Niye depresyona giriyorsun? O yüzden salak mısın dedim sana.
Aa, bilgisayar buldum.
O ne la?
Şimdi canlar, benim depresyonum nasıl düzeliyor onu söyleyeyim. Oyuna başlarken ben madenci seçtim. Maden yaptıkça ben artık depresyonumu düzelteceğim. Psikolojimi düzelteceğim.
Ha, ben birini öldürünce oğlum ben berserker'ım.
Sen inek falan öldüreceksin.
Benim depresyona bir şey olmaz ki, sana geçmiş olsun dileyim ben.
Bu arada psikolojimiz çok bozulduğu zaman köyde psikolog spawn oluyor.
Gel seni öldüreyim.
Hayır.
Gel gel.
Bu arada psikolojimiz zamanla kendi kendiliğinden bozulmaya devam edecek. Lan niye? Ağlamaya başladım.
No, dil çıkarıyor şu an benimki. Böyle kızgın ve dil çıkarıyor. Sende ne oluyor?
Benimki ağlıyor.
Ya kıyamam.
Oğlum psikolojim çok kötü oldu.
Benimki harika galiba. Bir dil mil çıkarıyor benimki. Kızgın bir suratla.
Benim madene gitmem lazım. Bana kazma ver çabuk.
Bana ne oğlum, git ne yapıyorsan yap.
La kazma ver kazma. Ağlamaya başladım.
Gel o zaman ya, ağlayıcı gel o zaman be adam.
Ağlıyorum. Lan niye vuruyorsun?
<chuckles>
Akıl yoksunu.
Sen akıl yoksunsun şu an ama neyse.
Yemek ver.
Ya o ne, her şeyi benden mi dilenci? Al şunu ya, al. Bir daha gözüme gözüme. Öldürürüm seni ha.
Ver, ver. Psikolojim bozuldu.
Tamam da bu psikoloji ne işimize yarıyor peki hocam?
Eğer psikolojimiz çok bozuk olursa yaratık geliyor. Hah, biraz daha iyiyim.
Tamam.
Demir topladığım için psikoloji biraz daha iyi oldu. Tamam. Seni gördükçe psikolojim bozuluyor şu an.
Yılan, yılanım, yılanım, yılanım ben.
Bir şey diyeyim mi? Harbiden seni görünce karakterin psikolojisi bozuluyor.
Ya saçma saçma konuşma ya.
Vallahi bozuluyor.
Allah Allah.
Sen bana vurdun ya.
Ya
Yanıma gelince oyun uyarı verdi. Nasıl bir insansan çocuk karakterin psikolojisi bozuluyor seni gördükçe.
Bana ne, bu ne oğlum? Niye bilgisayar var burada?
İşte orada çok kötü bir durumda olsak psikolog gelecek köye. O bilgisayarı kırma.
Burada da bir tane daha bilgisayar var.
Psikolog gelecek.
Psikolog, psikolog.
Psikolog, psikolog.
Psikiyat, psikiyat.
Yusuf gel sen de beraber maden inelim ya.
Ya bu ne oğlum, sen ne ezik adamsın ya. Her şeyde beni çağırıyorsun, yeter ya.
Sen berzerklik yapacaksın. Ben de madencilik yapacağım.
Bana ne kardeşim berserklik yapacaksan, ben burada da yapıyorum ya, ben gayet mutluyum. Sen depresyondasın, umurumda değilsin ki sen benim.
Ama örümcek var burada, ben öldüremiyorum. Gel yardım et.
Lan ne alaka, nasıl öldüremiyorsun?
Hadi hadi gel yardım et hadi. Heh, arkanda bak şurada. Bana vurma. Terlemeye başlıyor karakter.
Ya terlesin bana ne ya? Tam dandik senin karakter ha. Biraz mal.
Tamam gel sen de mağaraya inelim. Hop bakayım aynen. Şu an kömür toplamak beni daha mutlu etti.
The presence of oak leaves warms you yazdı bana.
Senin işte yapraklar daha mutlu etmiş.
Dangalak mıyım ben? Niye beni yaprak mutlu ediyor?
Ne bileyim doğa seviyordur.
Aha. Sen neredesin ki?
Hop. Ben mağaraya ufak ufak inmeye başladım. Demir falan topluyorum.
Ben de toplayayım.
Ya psikolojimiz çok...
Oha, benim karakter çıldırdı, çıldırdı benim karakter. Mutluluktan.
Ama seninki de çok kolay psikolojisi düzeliyor be. Benimki madenci ya.
Benimki de madenci. Ben de maden kırırken yükseldi bu arada benimki.
Yani sadece senin...
Yok şöyle, benimki madenden 2 kat daha hızlı mutlu oluyor. Seninki de yaratık öldürerek.
Tamam benimki şu an... Tamam sus bakayım, benimki çıldırıyor şu an işte, öyle düşün.
Yusuf Emir yanıma gelsene odunla.
Çıldırayı. Ya adam her şeyde beni çağırıyor be, yeter be kardeşim ya.
Oğlum beraber takılacağız. Hem seninle aramı düzeltmem lazım. Senin görünce karakterin psikolojisi bozuluyor.
Elmas.
İşte kazma lazım onun için çalışma masası lazım. Bende demir var. Uh-oh.
Elmas.
Evet.
Ananı.
Hemen bir fırın çakayım. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Yusuf Emir.
Ne?
Karakterim sabit durduğu zaman ekran sallanıyor.
Benimki de derin nefes alıyor. Falan yapıyor şu an. Farkında mısın onun? O işin.
Niye böyle oldu? Az seni görünce mi öyle oluyor? Az önce yoktu. Bir dakika bir uzaklaşayım bakayım. Yo.
Senden geliyormuş o nefes sesleri bu arada. <chuckles> Falan. O senden geliyormuş çünkü.
Evet. Benim psikolojim berbat durumda şu an.
Evet. Sen biraz kafayı kırmışsın gibi. O kafayı biraz topla hocam.
Hop. Al. Tamam. Psikolojim normale döndü.
Ya bir tane ne Allah için. Normale mi döndü? İyi bari.
Vurma. Terlemeye başladı.
<chuckles> Ay nasıl zevk alıyorum var ya şu an bildiğin troll çekiyor gibiyiz.
Ya tam toparlıyorum psikolojimi.
Öleceğim ben yalnız ha.
Gel sen berzerklik yapacaksın. Ben de madencilik. İkimiz de bu şekilde psikolojimizi tam. Biraz toparladım şu an.
Berserker. Berserker.
Bir mutlu olayım lütfen artık ya.
Dayı buralardan uzaklaşmak lazım. Sana benden tavsiye.
Ama ben böyle mutlu oluyorum.
Ölmekten mutlu oluyorsun. Ya da tehlikeden mutlu oluyor gibisin daha çok.
Hayır. Beni ağlamaya başladım. Klostrofobi tuttu karakteri. O ses ne?
Evet senin oğlum iskelet var la.
Hadi sen daha mutlu olacaksın şimdi onu öldürünce. Aa balık.
Tamam da hasar yiyince mutsuz oluyorum ki.
Altın buldum.
Don't care.
Tamam.
Sende demir kazma var mı?
Var.
Baby.
Lapis. Lapis toplasam belki daha iyi duruma düşürürüm.
Ne güzel.
Oğlum bir şey diyeceğim, karakter acayip nefes alıyor şu an. Niye böyle anlamadım. Ve beni...
Şu an benimki o kadar mutlu değil bak. Şu an mesela dur. Oy Axolotl buldum. Şu an benim karakterim çıldırıyor olması lazım. Ya ben olsam çıldırırdım şu an sevinçten.
Aha! Nefes almam geçti. Şu an gülücüklüyüm. O nereden düştü lan?
Oğlum sen niye bu yaratıklara vurmuyorsun?
Kazmam var. Çok damage vuramıyorum diye vurmuyorum.
Ne alaka? Vur oğlum, Allah Allah, bir tane de olsa vur ya. Sanki var ya şey, eli ayağı tutmuyor gibi davranıyor yani. Vur abicim şunlara ya. Ben mesela bu maden kırıyorum.
Oğlum ama bir şey diyeyim mi? Gökten kafama iskelet düştü. Ne yapacağımı şaşırdım.
Gökten kafama neyse.
Aha. Oo! Benim karakterin kaşlar bir garip oldu.
Dayı burada keşke bir demir meyve bıraksaydın bana. Neyse ben demir istiyorum burada. Arkada.
Şu an çok kötü yere geldim. Oo, içimden geçiyorlar. Oo, Ahmet.
Oh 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 oh.
Sanki abi psikolojim bozuldu.
Yani öldün yani, bir zahmet bozulsun.
Oğlum şimdi şöyle. Aa, çiçekler daha mutlu ediyor beni. Dur. Koşamıyorum. Psikolojim bozulduğu için koşamıyorum.
Niye çiçek şey yapıyor oğlum? Saçmalama bak, böyle saçmalık mı var? Sinek öldürdüm az önce.
Yumurta. Ne zaman gece olacak? Tamam, gece belki yaratık avlarsam mutlu olabilir karakterim.
Sen de yaratık avlayacak peki. Şey var mı? Güç var mı? Yok.
Var var. Şimdi ben buraya demirleri ısıtacağım.
Eziksin ki sen.
29 demir getirdim ben.
Oha! 29 ne?
Sende yok tabi onlar.
Bende 55 tane var.
Oha! Demirim yok diye ağlıyordun az önce be.
Ay, yok saldım bu arada.
Bu ne oğlum ya? Çıkmaz sokağa geliyorum her seferinde. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şimdi ben hemen bir demir balta yapayım.
Oha. Ne zengin adamsın lan sen.
Bu köylü psikolog değil değil mi? Uzak dur köyden. Tamam. Şimdi tavuk öldürsem daha mı mutlu olurum acaba?
Mesela gerçekten tavuk öldürünce nasıl mutlu olabilirsin ki abi yani? Nasıl yani?
Olamıyorum. Olamıyorum zaten. Benim şu an psikolojim bozulduğu için ah tam biraz daha toparladı sıfatım. Tamam. Tamam güzel. Tipi biraz daha düzgün karakterin.
Oy, elmas buldum ama ölmemem lazım. Şu an dünyanın en yorucu işini yapıyoruz. Haydi bakalım elmas. 2 oldu. 2 elmasım var. Oley be. İşte bu be. Oğlum 3 niye olmadı?
Yalnız bir şey diyeceğim. Sabahtan beri çok kötü psikolojimiz var. Gece yaratık gelmesin.
Ay, yanıyor. Be, senin var, benim yok. Benim her zaman mutlu şu an benim küçük karakter.
Bende şu an madenci yorgunluğu var.
Oha.
Evet.
Senin psikoloji darmadağın olmuş.
Psikolojim bozuk olduğu için.
Ben sana öyle söyleyeyim.
Bir yatakta uzanayım bakayım şöyle. Biraz daha tamam, biraz daha toparladım. Yok tam toparlayamadım.
Benim şu an mutluluktan kafayı kırıyor, kırıyor. Şu an var ya, saçma sapan şarkılar söylüyorum ben kendi kafamda şu an oyunda. Öyle bir mutluluk var.
Golemi öldürsem iş yapar mı acaba?
Demir çıkar. Nereye iş yapacak?
Ay, acaba yaratık öldürdüm diye mutlu olur muyum? Normal yaratık avlayayım ben, dur.
Tam buralarda gezeyim, geleceğim birazdan.
Tamam ben de kendime bir kalkan yapayım. Hem yaratığı az az sarılayım hem karakter çok sıkıntı.
Bak hep kendim Müslüman görüyorsunuz değil mi? Hep şey diyor kendim.
Abi!
Hep kendim yapayım.
Madenci yorgunluğu yedim.
Ne güzel. Sana var ya müstahak sana.
Mustakak.
Müstakak. Yani sana müstahak bunlar.
Tamam. Canlar durumumuz biraz daha iyi. Benim psikolojimi düzeltmek için bir tane gergin hissetmeye başladı karakter.
Gergin mi?
Evet.
Gergin görünüşlü, gergin görünüşlü adam sen misin?
Valla.
Ölüyorum bakalım önce ne olacak? Siz aşırı mutsuz. Aa, normale düştüm. Mutluydum, normale düştüm. Ölünce.
Tamam güzel. Biraz daha durumum iyi benim şu an. Kızgınım ben biraz şu an psikolojik olarak.
<chuckles> Oğlum ağlıyorum lan. Ağlıyorum.
Daha çok ağlatacaklar seni, sen bekle. Psikolojimi ben bir düzelteyim.
Biraz mutlu olayım dur. Benimki niye ağlıyor ya? Dur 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 dur.
Benim şu an mutlu. Tamam ha. O ne lan?
Oğlum benimkinde korkma ifadesi var. Şaka mı şu an peki o iş?
O ne?
Yere ağlamaya düştük.
Halüsinasyon falan mı görüyoruz?
Nice.
Oğlum tepede su değil o. Ne o? Ha, suymuş.
Oo, iskelet vs Iron Golem. İskelet Iron Golem.
Şu an biraz tamam. Bir şey diyeyim mi? Çok fazla depresyonda kaldım. Şimdi ben hala yaratık gelecek mi diye bekliyorum. Çünkü psikolojimiz hala düzgün değil. Bayağı bozuk.
Benim psikoloji arada gidiyor gidiyor.
Ben şu an bir gerginim. Hayır.
Şu an mutsuzum, onu söyleyeyim. Sen neredesin hocam?
Şu an bir iskelet ve bir creeper'la savaşıyorum.
Neredesin diyorum. Bir iskeletle bir creeper'la savaşıyorum.
Öldürdüm.
Neredesin dayı? Nerede? Hani, ben salak mıyım?
Buradayım buradayım, bak arkanda arkanda. Heh. Buradayım oğlum, altta.
Ha git lan. Gelme, istemiyorum seni.
Oğlum karakter gene acayip acayip nefes almaya başladı ya. Niye böyle acayip acayip nefes alıyor bu?
Öyle mi? Lan bu kim?
Ne kim?
Aa, yardım et ya arkandayım.
O ne lan? Hani bir şey yok.
Oğlum yukarıdaydı, görmedin mi? Nasıl görmedim?
O ne lan?
Yukarı.
O ne oğlum?
O ne oğlum?
Aa!
Ne olacak?
Toprağa kazıp altına girdi.
Yani o da okey to mokey to. Lan oğlum orada.
Aa! Yusuf Emir.
Oğlum bu adam hasar yemiyor Allah. Oğlum ağlıyor benimki, çıldırdı şu an ağlamaktan.
Benimki de ağlıyor. Klon mu? Bu zombiler ne?
Klon evet. Oğlum ben koşamıyorum.
Oğlum 50 tane zombi var. Ben de koşamıyorum. Psikolojimiz yerle yeksan oldu çünkü.
Yerle yeksan halimi bilirim.
Dur. Bu zombileri öldürsem belki biraz psikoloji toplarım. Abi her türlü efekt yiyorum şu an psikolojim bozuk olduğu için.
Dayı bu adam böyle sürekli gelecek mi peki, onu sorayım ben size.
Ne?
Bu adam böyle sürekli gelecek mi?
Sürekli mi? La ilk defa geldi. Sen daha önce gördün mü bunu?
Tamam diyorum ki sürekli gelecek mi diye soru soruyorum sana. Ne alakası var şu an?
Bilmiyorum. Psikolojimi düzeltmezsek, yani psikolojimi düzeltmezsek gelecek.
Yok benimki düzelmiyor şu an.
Yaratık öldür.
Öldüremiyorum ki, yok ki etrafta. Hepsini demir golem öldürdü.
Ben vallahi biraz şu an karakter
Bak bir tane iskeletten bir şey yedim. Direkt kafa beyin ol mesela şu an mavi kafa.
kalkan kullan. Kalkan kullan, al. Al şunu. Al şunları. Kalkan yap kendine.
Teşekkür ettim. Oğlum çıktı, teşekkür etmeden öldüm.
Gene gitti. Seni öldürdü gitti bu arada, gördüm.
Arka gitti mi? <laughs>
Nerede bu? Geliyorum yanına.
Oynamayacağım ki. Benim kafa gidik bu arada, bilgin olsun hocam.
2-3 tane zombi getiriyorum bu arada buraya.
Niye?
Aynen sağ çaprazda bak zombi var.
Nerede?
Şurada bak, öldürebilirse onları rahat rahat.
Tamam.
Gel gel.
Oğlum arkada!
Oğlum. Ya sokacağım ama ya. Oğlum. Bırak lan beni.
Dur dur.
Höş.
Dur ben biraz morali bozdum.
Höş. Höş.
Toparlamak lazım benim.
Sokacağım moraline. Önüme spawn oldu adam. Bir şey diyeceğim.
Lan bu ne önümde?
Psikolojim yok şu an.
Benim de yok.
Oğlum.
Koşamıyor ki çar.
Oo! Ağlamaya başladım.
Ya da bana ağlıyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Vallahi sıfır şaka, hüngür hüngür ağlıyor benim çar.
Bir şey diyeyim mi? Az önce benimkinde surat bile yoktu.
Lan bu kim oğlum? Bu ne arıyor burada? Yine çıktı. Oğlum 2-3 tane var la.
Neredesin?
Hayır git git git.
Oğlum psikolojim.
Oğlum önüme kırdı, bu ne?
Dur geliyorum yanına.
Oğlum 2-3 tane var, şaka mı? Arkada.
Lan desene oğlum.
La diyorum ya 2-3 tane var diye.
Ah geldim.
Sen önce gitti galiba. Helal lan. Kedi olalı bir fare gitti.
Hayır.
Lan önde önde arkada.
Nerede lan? Ben ne? Burada mı?
Oğlum ha benim beyin yandı diye görüyorum burada. Şu an bakışıyoruz. Benim beyin yandı ya, görüyorum şu an bunu.
Ha bende yok.
Şu an burada işte ben görüyorum.
Benim psikolojim de çok iyi değil bu arada.
Merhaba.
Hatta ölümden sonra anlamını düşünmeye falan başladı karakterim.
Allah Allah. Seninki oğlum bir şey diyeceğim de zombi kesiyorum da hiçbir işe yaramıyor ki. Ben yine o yaratık çıkıyor, düşüyor benim şey. Benim balta gitti.
Golem öldürdüm, gel. Demir vereyim. Işık falan ışık falan yapsam belki psikolojimiz biraz daha iyi olmaz mı şöyle?
Bende var ki.
Ben toparlamaya çalışıyorum, bu daha da sıfırlıyor ya.
Sen ne bileyim ben senin bir kalbinin olduğunu be adam. Söylemedin ki bana. Bana söyledin mi?
3 vardı. 1 de değil, 3'tü.
Tamam da bana söyledin mi ki sen yani bir kalbim var benim, bilgin olsun falan filan.
Anksiyeteli ve huzursuz hissediyormuşum.
Anksiyeteli ve huzursuz. Lan oğlum önünde spawn oldu adam.
Bundan artık savaşmak istemiyorum. Ben barış istiyorum. Ananız oluyor.
Geldi bana.
Oğlum kalkan işe yaramıyor ha.
Allah Allah.
Aa, kalkanımı kırdı.
Lan! Golem spawn oldu gözümün önünde.
Kalkanımı kırdı. Nerede oğlum golem?
Burada golem var. Ne oluyor oğlum?
Öldüm galiba. Oğlum yüzü yok la adamın be, bendekinin yüzü yok artık.
Ben de onu diyorum işte. Aa!
Ne oldu?
Sen buradaki golemi görüyor musun?
Hayır.
Bir şey... Birader bak.
Her yer, şu an her yerde klon, bu klonu görüyorum ama her yerde.
Bir şey değil mi? Bana olan anlatayım mı sana?
Anlatma, umurumda değil.
Ben şeyi öldürdüm ya.
Oy.
Golemi. Psikolojim bozukken.
He.
Golemi şu an hayal olarak etrafta görüyorum.
Oha lan. Ben de bu şey yaratıkları görüyorum, psikolojim bozuk yani şu an.
Yemek yedim, midem bulanıyor.
Ne alaka?
Depresyondayım. Zorla yemek yemeye çalışıyorum. Yiyemiyor normalde karakter.
Depresyon. Oğlum yine çıktı lan.
Run diyor yalnız bu sefer.
Ne diyor?
Run yazdı benim altta.
Bende de yazdı da yine çıktı bu adam ya. Yeter be, yeter be, yeter.
Dur tamam sakin sakin dur. Bak hazır gündüz. Psikolojimiz gel benimle. Gel. Şu ananı.
Oynamıyorum.
Oğlum önümde klon var ya.
Ben artık oynamıyorum. Geçmiş olsun size, kolay gelsin.
Dur toparlayacağız psikolojimizi, bekle.
İnşallah.
Bekle. İnanmıyorum lan sana.
İnşallah bir işe yararsınız.
Yaratık olduğunu biliyorum. O ne lan? Bu eşyaları sen mi attın aşağı?
Nelere?
Aşağıda bir sürü eşya atılmış, tavuk falan.
Yo.
Aha sandık buldum. Belki güzel bir şey çıkar. Dur.
Ne çıktı?
Letarjik. Lan!
Letarjik oğlum. Ne?
Karakterim bayıldı az önce.
Aa.
Gözleri kapandı, bayıldı. Oğlum şu an var ya, uzatmaları oynuyor benim karakterim.
Uykusuz kaldık diye olabilir mi hocam peki? Uyumadık akşam.
Aa, letarji yorgunluk demektir lan zaten.
Ya.
Doğru. Uyumayı unuttuk biz.
Ya. Ya doktor değilim ama bir şeyleri de biliyor gibiyim sanki.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biraz maden toplasam benim psikolojim düzelir bu arada.
Git topla o zaman.
Topluyorum şu an.
Açıkçası diyor ki benimki de hayatı sorguluyor. Şu an ne anlamı var bu hayatın diyor.
Gene yoruldu. Abi mağarada yorulur mu? İşte zombi dalıyor.
Sana tavsiye, maden yapma.
Hayır, zombi peşimden kovalıyor, tamam mı benim? O sırada yoruldu karakter.
Peşimdeler peşimde.
Bekle, halledeceğim. Halledeceğim ben şimdi, dur. Şurada birkaç maden toplayıp senin yanına ışınlanacağım.
Tamam, benim şu an
Örümcek hiç benimle muhatap olma. Örümcek.
benim zihnim biraz da okeyledi şu an bu olayları.
Örümcek seni bulduğum var ya.
Aa.
Dur ya, benim karakter demirci değil mi? Zırh falan yapsam belki mutlu olur. Bakayım. Oo, daha da psikolojisi bozuldu. Normal bir şartla uyuyabiliyor muyum? Uyuyamıyorum. Bilgisayarı kullanamıyorum. Psikolog lazım bana. Çabuk.
Psikolog, psikolog, psikiyatr, psikiyatr.
Psikiyatri lazım bana. Senin durumun ne psikolojide?
Kötü.
Benimki ağlıyor.
Yakında beynim çıkacak yani yakında.
Gene bayıldım. Bir şey diyeyim mi? Gece olunca direkt uyuyalım. Bir de nasıl mutlu hissedebiliriz?
Tamam.
Sahile yüzmeye gidelim.
Ne alaka oğlum?
Enerji depolanır belki, hani biraz uyanık kalırız suya girince.
Yüzürken mi?
Ha? Suda bayılacak hali yok ya karakterin.
Niye, ne alaka? Şurada bayılınmıyor mu oğlum? Ne alakası var? Niye böyle saçma bir şey söylüyorsun şu an?
Lan ne bileyim ben oyun mekaniği olarak düşünüyorum.
Titriyor oğlum karakterim. Bayılıyorum. Oğlum yukarı çıkmıyor, yukarı çıkmıyor, yukarı çıkmıyor, yukarı çıkmıyor, yukarı çıkamıyorum.
Uyanacaksın, uyanacaksın. Uyanacağım birazdan. Hah.
<laughs> Suda bayılıyormuş.
Oğlum böyle bir dangalaklık mı var hayatta ya?
Balık tutmak mutlu etmez mi?
Ne alaka dayı?
Ay ok ver, ok ver, ok ver, ok ver. Yay ver, yay ver.
Yok yok. Yok yokum.
Ayvayı yedik. Dur. Bir şekilde toparlayacağız, dur. Güzel güzel bir şey düşünmemiz lazım. Gene bayılıyorum. Sen neredesin?
Sen sürekli bayılıyorsun.
Sen neredesin? Sen kaybol ha. Ne yapalım biliyor musun? Eve geçelim. Evde bir oturalım. Bir dinlenelim. Karakter fazla yorgun, depresyonda. Uyuyalım. Sonra düzelir bence. Hadi bakalım. Yatak yok burada. Soldaki ev bende. Tamam.
Yatak yok ki dayı.
Ben yatağımı aldım. Sadece gece olması lazım. Gece olunca uyuyacağım. Abi gene mi ya? Gene bayıldı. Yattım ben yatağa.
Ben uyuyorum.
Yattım ben yatağa.
Uyuyorum.
Hadi bakalım ne olacak. Şu an yorgun his. Niye gece hala? Yusuf Emir?
Oğlum lan.
Uyu bir daha.
Uyudum.
Gene gece.
Uyuyoruz ya şu an. Oğlum.
Uyuyamıyorum ben.
Oğlum efekt yedim.
Ne efekti yedin?
Bir sürü efekt yedim.
Yorgunluktan oluyor.
Uyuyamadım ama ne anlamı var ki oğlum? Oğlum çıktı bu.
Nerede çıktı? Aa, Yusuf Emir yukarı blok koy. Ana bir blok varmış.
Yok ki biliyorum.
Bir blok varmış bende.
Ne? Aa, geliyor.
Buraya çıkamaz. İki bloğa çıkamaz. Tırmanıyormuş. Tırmanan yaratık istemiyorum artık oyunlarda. Uzak dur lan. Çok dibime yaklaşma. Tipine tükürme ha. Ne oldu? Anca çığlık atıyorsun değil mi? He? Al deri ceket.
Gel gel yukarı gel yukarı.
Hadi. Bayıldım.
Lan bu ne oğlum, adam buraya çıktı ha. Bir şey olmuşum, yorulmuşum.
Hayalet o, hayalet o. Aa, çıktı harbiden. Ben gidiyorum.
Lan böyle adamla kaldık mı? Dalga mı geçiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şimdi bir suratım bile yok. Şu an karakterin suratı bile yok.
Benim de yok.
Ya iyi ki bir golem öldürdüm. Önüme çıkıp çıkıp duruyor bu golem ya. Bilerek öldürmedim. Demir lazımdı.
Ne? Aha adam gitti la.
Oğlum şu an etrafta golem görmeye devam ediyorum. Ben o kadar pis.
Ben de o yaratığı görüyorum. Bak golem ahı tuttu, gördün mü? Adamı öldürdüm. Sürekli çıkıyor şu an golem.
Ya.
Bir şey diyeyim mi? Benim kulaklar gitti şu an. Duymuyor.
O ne demek?
Duymuyorum yani.
Hüseyin.
Ha.
Biraz daha psikoloji bozayım ben seni, gel. Gel gel gel.
Manyak mısın sen?
Gel gel psikoloji bozayım biraz daha seni, gel. Hep sen bozacaksın benim psikolojimi. Gel lan buraya. Gel buraya. Blok koyma. Blok koyma. Vururum valla. Salak. Fall damage'den öldü. Hayır. Uyuyor karakter. Uyuyor karakter. <laughs> Uykumda zombi öldürdüm.
Ya ya.